Verimimi arttırayım, bilinçleneyim, teknoloji uyayım diye bu seçeneğe, bu işe yöneldim.
Evet. Bilimsel yapayım dedim üzümü.
Evet, yöneldim. Ama ben böyle kötü, verimlerin az olduğu, desteğin olmadığı, fiyatların çok düşük olduğu bir dönem görmedim.
Ya.
Ben yirmi üç yaşımda bu kadar düşünüyorsam ben ailemi düşünemiyorum.
Evet.
Daha evli değilim. Okulumu yeni bitirdim. Askerliğimi yaptım geldim ama ben bu kadar borcu şeyi düşünüyorsam ben benden yaşça büyük de düşünemiyorum yani.
Tariş ortağı mısınız?
Tariş orta değiliz peki.
Değilsin. Ama bu üzümü Tariş'e verme şansın yok.
Bu Tariş'e verme şansım yok.
Sen gidiyorsun tüccara mahkumsun şu an.
Evet, tüccarın eline kaldım. Tüccar da buna doksan beş lirayla yüz lira, yüz beş lira arası fiyat söylüyor.
Kaç numara bu üzüm?
E şu an bakarsanız bu üzüme dokuz numara.
Dokuz buçuk. İyi dokuz.
Evet, dokuz buçuk. Şunlar olduğu için dokuz buçuk diye getirebiliriz.
Ya bu üzüm dokuz, en dokuz numara. Normalde Tariş yüz yirmi lira açıkladı.
Evet.
Ama sen bu üzümü doksan beş liraya falan alıyor diyorsun tüccar.
Evet. Evet peki.
Peki giderek düşüyor fiyat.
Giderek düşüyor.
Düşüyor. Ki rekolte olmamasına rağmen.
Rekolte çok düşük. Geçen geçen sene üç yüz binlerdeyken bu sene yüz altmış bin, belki yüz elli bin, belki daha düşük yani.
Evet.
Öyle diyebiliriz.
Sen geçen sene bu bağdan kırk ton alıyorsan bu, bu sene otuz ton alıyorsun, yirmi beş ton alıyorsun. Aki Allah'tan don vurmamış yani.
Evet, da, evet, doğum vurmuş hali bu. yirmi üç yaşındayım artık, evlenme çağım, şöyle miyim geldi diyelim.
Evet.
Ben bu şekilde bu fiyatlara düğün nasıl yapayım? Ben bunun borcunu mu ödeyeyim?
Evet.
Yoksa kendi versin mi düşüneyim?
Bankaya borç var.
Evet.
Borcu olmayan çiftçi yok zaten bankaya.
Yok. Yok.
Mazot geçen yıla göre çok fazla girdi, maliyetleri arttı.
Çok fazla.
İlacı, gübresi de aynı şekilde arttı.
Evet peki.
Ama üzüm fiyatı olmamasına rağmen Sultaniye kuru üzüm Manisa'da altındır yani.
Evet peki.
Sultaniye kuru üzüm bu sene rekoltesi çok az olmasına rağmen fiyatı düşüyor.
Çok düşük.
Fiyatın kaç para olması gerekiyor ki sen buradan para kazandım diyebilmen için?
Fiyatın yüz kırk yüz elli lira bandında gezerse evet, ama biz yüz yirmiye de razıyız yani, öyle söyleyeyim.
Gezerse para kazanabilirim diyorsun. Evet. Önümüzdeki sene ne yapacaksınız yani bu şekilde? Bağcının başka bir şey yapma şansı yok. Araya bir şey ekme şansın yok.
Başka şansı yok.
Bir şey yapma şansın yok.
Yok, asla. Yok.
Bağına bakıyorsun. on bir ay bağının içinden çıkmıyorsun.
Evet. Evet.
Baktığın zaman. Ama önümüzdeki sene de umut yok yani.
Yok. Fiyatın ne olabileceğini asla öngöremiyoruz. Şunun mesela gübrenin fiyatının ne kadar olacağını öngöremiyoruz. Mazotun fiyatının ne kadar olacağını öngöremiyoruz. Ona göre bir şey yapamıyoruz. Sadece bekliyoruz.
Mazotu, gübreyi, ilacı öngöremiyorsun.
Evet. Evet.
Üzümün bir fiyatı belli olsa ona göre hareket edersin.
Onu da biliyorum.
Onu da bilmiyorsun yani.
Evet peki.
yüz yirmi lira Tariş dokuz numara üzüme taban fiyatı açıkladı. Ama bugün Göl Marmara'dayız. doksan beş liraya, doksan liraya düşmüş vaziyette Sultaniye kuru üzümün kilosu.
Evet. Evet.
Yani bu çiftçiyi e, mahvetmek yani başka bir şey diyemiyoruz yani biz de milletvekili olarak çiftçiyi zor durumda bırakıyor. Toprak Mahsulleri Ofisi, Devlet Tarım Bakanlığı çiftçiye, üzüm üreticisine sahip çıkmıyor.
Asla.
Geçen yılda açıklamadı taban fiyatı, bu yılda açıklamadı.
Geçen yıl açıklamadı. Evet.
Açıklamış olsa en azından T M O'nun açıkladığı rakamı yüz lira olsa, yüz on lira, yüz yirmi lira, yüz otuz lira olsa o rakama vereceğinizi bileceğiz.
Evet.
Ama bu önümüzdeki haftalarda üzümün fiyatı nereye gelecek onu da tahmin edemiyorsunuz.
Aynen öyle. Bilemiyoruz.
Yani seksen liralara yetmiş liralara düş-, düşerse Allah korusun.
Çiftçinin hali ne olacak? Hepten zarar olmuş olacak yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
dokuz numara yüz yirmi lira fiyat veriyor Tariş ama dokuz numara üzüm almıyor zaten.
Evet. Al. Aynı, aynı, aynı.
Tariş her zaman numara oyunu yapıyor. Yine dokuz numarayı sekiz numara alıyor.
Aynen öyle.
sekiz numarayı yedi numara alıyor.
Evet. Sadece yani o kadar çok az üzüm var.
Evet.
Bu üzüm bu haldeyken böyleyse biz yandık yani.
Yarı yarıdan daha fazla düşmesine rağmen rekolte üzüm fiyatı aşağı iniyor.
yirmi lira aşağı indi.
Evet.
Ödemelerimizi kırk beş lira çıkardılar. E biz ne yapacağız?
Şimdi Tariş yüz yirmi lira diyordu dokuz numara. Kaç para şimdi üzümün fiyatı nerelere geldi şu an?
Şu an yüz lira, doksan beş lira. Bugün fiyat yüz lira diyorlar.
Bak. doksan beş ile yüz beş arası.
Ha, yüz beş arası.
doksan beş ile yüz beş arası.
Ödeme kırk beş gün.
Parayı söylüyor bir de kırk beş güne atıyor ya.
Evet.
Bir anlamı da kalmıyor onun ya.
Hiçbir anlamı kalmıyor.
E mecburen tüccara mahkum kalıyor.
Mecbur. Nereye gidecek?
Tüccar ne kadar derse o kadar alıyor. Tüccar da doksana düşürüyor, doksan beşe düşürüyor.
Nereye gidecek?
Yani böyle bir yılda, üzümün olmadığı bir yılda bile üzüm fiyatı aşağıya iniyor.
Aynen öyle.
En büyük sorun o yani üretici için.
En büyük sorun o.
Tariş'in e, fiyat açıklamasının şimdi üzüm üreticisine hiçbir faydası yok diyorsun.
Kesinlikle yok. Ya bu şuradaki üzüm e, on sekiz tekerin üzümü şu.
Evet. Kaç ton çıktı abi burada?
Yani şurada ne var? on sekiz bez, yani on beş ton gelir mi bilmiyorum.
Soğuk vurmadı. E, üzümün var ama e, fiyatın yok yani.
Var ama fiyatım yok. Evet. Şu anda toprak mahsulü olursa ihtiyacımız var.
Tabii.
Ama yok.
Ama çiftçinin yanında değil Toprak Mahsulü. Ziraat Bankası da çiftçinin yanında değil.
Değil.
Ya çiftçinin yanında devlet yok, Toprak Mahsulleri Ofisi yok, kimse yok yani.
Kimse yok. Hiç kimse. Devletten yana kimse yok.
Amele parası var, ilaççı parası var. Her yıl amele paraları artıyor. İlaç parası artıyor. Ama ürettiğimizden bir şey kazanmıyoruz.
Bu sene maliyetlere ne kadar zam geldi, girdi maliyetlerine?
Çarpı üç, çarpı dört, belki çarpı beş.
Evet. Yani kaç para olması lazım üzümün?
yüz elli liradan aşağı olmaması lazım şu an.
yüz elli liradan aşağı olması.
Masraflar hep yüzde yüz arttı.
Arttı. Evet.
Yani sekiz yüzde çalışan bin altı yüzde çalıştı bu yıl.
Emekçi de öyle, işçi de evet.
Emekçi de öyle aldı. Mecbur o da geçinemiyor.
O da geçinemiyor. O
E, tarım ilacı öyle oldu. Mazot malum biliyorsunuz elli kusur lira oldu.
O.
Yani burada bir çok anlamsız bir durum var yani. Bunu kim anlatacak, kim açıklayacak bilmiyorum. En zaten e, alçak gönüllü çiftçi biliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Yani beş lira aldım Allah bereket versin diyor. Ama insanlar bunu bile çok görüyor artık. Yani yerimizde durabiliyoruz ya.
Evet.
Ona şükretmeye başladık artık yani.
Şükrediyoruz.
Karnımız doyuyor, Allah bereket versin. Bu afet, ondan sonra bu fiyatlar, bu girdiler. Halen şu, şu alanı bir dikkate alan yok yani. Şu anda bana sorarsanız benim gözlemim hiçbir mahsul ekilip de para kazanamadılar.
Kazanalım.
Verdiği parayı zorla aldılar. Bu insana ben şimdi seneye bunu ekleyebilir miyim? Bir esnafı yetiştirebilirsin dükkanda on tane birden.
Evet.
Ama bir çiftçiyi yetiştiremezsin.
Yok, aynen. Evet.
Benim otuz senem geçti babamın yanında.
Tabii.
Ben bu çocuğu bıraksam yapabilirim bu işi.
Tek başına nereye yapacak? Yapamaz.
yirmi yıl bu işte pişecek, şu hale getirecek bu işi.
Yapacak.
Yani bu kadar zor olan bir şeyi arkasında duran yok.
Durmuyor.
Tamamen boş. Ne kooperatifler duruyor, ne iktidar duruyor, ne devlet duruyor.
Kimse durmuyor.
Hiçbir şey durmuyor yani.
Yani üzümün düşmesine rağmen, rekoltesinin düşmesine rağmen üzüm fiyatları aşağıya geliyor. En büyük sıkıntı o herhalde.
Evet, geride. Evet, yani çiftçinin beklentisini karşılamıyor açıkçası.
Yaşlılar. Tabii.
Yani masrafı kurtarmıyor.
Masraf kurtulmuyor şu an yani.
Masraf kurtarmıyor.
Kendiniz çalışıyorsunuz. Emeğinizi kendiniz veriyorsunuz.
Evet, biz kendimiz şu seçtiğimiz bizim yoktur ya.
Her şey. Traktör. Evet.
Şu bölgede şöyle seçip Öyle veren yoktur.
Üzüm
Herkes biz normal için siyahlarını ayıklıyoruz. Yani tarışın önüne döktüğümüzde e, düşük diye dokuzken sekiz buçuğa sekize çevirmesin diye ondan böyle tek tek
Evet. Çevirmesin diye. Tarış numarayı düşürmesin diye sen şimdi bir eziyet daha çeri çöpü topluyorsun.
bir eziyet daha yani. Öyle. Aynen.
E, numara dokuz numaradan alsın diye uğraşıyorsun.
Evet, normalde gider. Ha, içinde bıraksam gider ama orada düşük yerlerde sonra numarayı.
Tarış yine dokuz numaradan alacak mı onun garantisi yok ama.
O garanti yok. Bunu yok.
Temizlemene rağmen garantisi yok.
Bunu da dokuzdan almaz. O temizlediğimde dokuzdan. Ben zaten dokuz olmadı numaraları. Allah hariç verdim.
Sen bir şansını deneyeceksin yani.
Biz şansımızı denedik.
Ama uğraşıyorsun.
Uğraşıyoruz.
Bir sürü emek var ya.
Bir emek var da işte karşılığı.
Ne olur.